Selam millet, yepyeni bir seriye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir Skyblock macerasına başlıyoruz. Ama bu bildiğiniz Skyblock değil. Altımda sadece bir tek blok var ve her kırışımda yeni bir blok geliyor. Bloklar rastgele değil, bulunduğumuz konum biyoma göre değişiyor. Bazen orman, bazen karlar, hatta cehennemin ta kendisi bile olabilir. Ve olay sadece bloklarla da bitmiyor. Her biyomla birlikte o biyoma ait hayvanlar, yaratıklar ve sürprizler de geliyor. Yani her an her şey olabilir. Tam anlamıyla hayatta kalma savaşı başlıyor. O zaman serüvene başlıyoruz. Hazırsanız tek bloktan imparatorluk kurmaya gidiyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu seri çok fena olacak. Block below you. Altındaki bloğu kır dostum. Yani bu kadar basit. Ama durum burada bitmiyor. Sonra new blocks will appear. Yani her kırdığında yeni bir blok çıkacak. İşte ondan sonra işte bize diyor 15 tane farklı biyom var. Her seferinde farklı şeyler geliyor. Ve son olarak da sandıklar da çıkabilir. Bu sandıkları da kıracağız. İçerisinden değerli eşyalar çıkacak. İlk biyomumuz Plains biyomu. Bu biyomda genellikle yeşillikte çıkan işte domuz, inek, koyun gibi hayvanlar çıkacak. Tahminim o şekilde. Bunu daha önce biraz oynadım. İlk biyomu o yüzden biliyorum. İşte tavuklar falan çıkıyor. Şimdi bu seride yapmamız gerekenlerden bir tanesi de çıkan her hayvanı muhafaza edeceğiz. Her birinden en az ikişer çift elde edeceğiz. Abo, tavuk gitti. Tavuğu kaybettik. Evet, iki tane ineğim oldu artık. Artık daha fazla domuza gerek yok. Bunu öldüreceğim. İkinci koyunum da geldi. Evet, bu sandık çıktığında genelde yeni biyoma geçmiş oluyoruz. Galiba biyomu bitirdik. Evet. İlk biyomumuz bitti. İkinci biyomumuz yeraltı biyomu. Evet. Hak ettiği buydu. Oo, mushroom reis. Çıkan tavşanlarımı da kapatıyorum. Bir tane kaçak var. Bone meal lazım. İnekleri çekemiyorum. Bone meal'la hemen buğday yapıp inekleri de saklayalım. Meh. İlk yaratık çıktı. Biraz daha dikkatli olmam lazım galiba. Yaratıklar da çıkabiliyormuş. Oo, örümcek. Aa, bu silah kırıldı. Yumruklarız. <laughs> Dans ediyor.
Creeper. Sandıklarımı biraz düzene sokmam lazım artık. Gündüz örümcekler saldırmadığı için işim kolay. Aha, müzik kutusu. Oo, bu da ne böyle? <laughs> Reis. Neyse, gece olmadan bunu öldürmem lazım. Abo, ne oldu öyle? Bölümü de bitirdik. Bu bölümde de pek bir şey yok. Üçüncü bölüm Tundra. Oo, köpüş çıktı. Köpüş reis. Köpüşlerden her birini, her bir renki evcilleştireceğim. Ayıyı itmeye çalışıyorum. Lakin burada bir ayı kardeşim intihar etmeyi tercih ediyor. Yırmağa gidiyoruz.